Ne zaman oh be çektin hem kariyerin açısından hem maddi olanaklar açısından?
Hayatım kaymıştan sonra. E, ilk yani onun patlamasından sonra oh be dedim ya, sonunda bir şarkı dedim, böyle bütün halka hitap eder şekilde yürüdü. Hani ve işin içinde de olmak en başından beri benim için keyifli bir yolculuktu. Şarkılarımın hepsinin üstüne titrerim. O işte çok başarılı böyle olmuştu. Başladı. Aradan bir yıla yakın zaman geçti şarkıyı yaptığımızdan sonra. Ee, Ersay'la birlikte yaptık zaten. Ee, çıkmadan önce de sevgili Tan'a dinletmiştim böyle bir e, Çeşme gününde böyle bütün sanatçılar aynı otelde kalıyoruz.
Çok severim Tan'ı.
Böyle dedim yeni şarkı bu ama dedim çok mutsuzum, yaz sonuna kaldı. Ve dedim yaz şarkısıydı. Tan dinledi, böyle şey dedi. Melekciğim dedi hiç üzülme dedi. Bu şarkı şimdi dedi patlayacak, bir de önümüzdeki yaz patlayacak dedi. Bak üst üste dedi. Gerçekten öyle oldu.
Hadi ya.
Yaz sonunda çıkan şarkı, ay tüylerim ürperdi. Şeye kadar böyle kışın mışın idare etti. Hatta bir ara Twitter'da şey yazılıyordu. Melek Mosso radyoculara para mı yediriyor? Her yerde onu duyuyoruz <laughs> falan. Oğlum o kadar param yok, veremem zaten. <laughs> Ama evet evet onun o hype'ı tabii ki çok konser, hani bereketliydi.
Ve iki yazı da götürdü şarkı yani.
Ben bir şeyler öğrendim piyasayla ilgili. İşte nedir makyajdır, saçtır, kostümdür. Çünkü yani dediğim gibi rastalı falan gezen bir Kadıköy kızıyken birden hop popstar oluverdik. Orada da benim için şey gibiydi hayatım kaymış.
Doğru.
Hem okul hem maddi anlamda hem manevi anlamda da doygunluktu.
Ay ne güzel, ne güzel bir şey o ohu çekebilmek ya.
Evet, çok güzel.